Siz tabii çok büyük, geniş alanda hizmet veren bir kurumsunuz. O yüzden de bir sürü bir sürü alanda aslında çocukların kendilerini nasıl yetiştirmesi gerektiğine dair bize ipuçları verebilirsiniz. Sadece kültürel miras da değil. Sizin hizmet verdiğiniz değişik alanlarda da. Şimdi lisansa ya da ön lisansa yerleşen arkadaşlarım sizce nasıl hazırlanmalılar iş hayatına? Kamuda ya da özelde fark etmez.
Yani ben çok fazla kendi alanım dışında bilgi vermek istemiyorum. Yani o alanda daha tecrübeli kişiler var. Ama en azından vakıflar sahasında neler yapılabilir, çocuklar, öğrenciler açısından neler yapılabilir? Şunu ifade edeyim. Yani bizim alanımız 10 yıl öncesine kadar çok fazla tercih edilen, yani mimar, mühendis, restoratör anlamında genel müdürlüğümüzün çok fazla istihdam yarattığı bir alan değil idi. Fakat bizim restorasyonların sayısı olabildiğince artmış olması sebebiyle biz bu 10 yıl içerisinde mimar ve mühendis anlamında çok istihdam gerçekleştirdik. Ve ben şunu iddia ediyorum ki bir mimar, bilhassa mimarlar açısından ve restoratörler açısından şunu ifade etmek gerekiyor. Kendilerini en iyi yetiştirecekleri alanın bu tarihi eserlerin restorasyonuna katkı vermekle olur. Bu da Vakıflar Genel Müdürlüğü veya Kültür Bakanlığı olabilir. Kişiler burada çok daha verimli yetişebiliyorlar restoratör ve mimarlar açısından. İkinci husus, bünyemizde bizim 11 tane de müze var. Yani sadece kültür mirasının restorasyonla geleceğe taşınması değil, aynı zamanda bunların sergilendiği 11 tane de bizde müze var. Bu müzelerde 12 bin üzerinde eser, obje sergileniyor ve yine kaçakçılıkla mücadele anlamında kendi birimimiz var. Bu birim sayesinde de dışarıda herhangi bir şekilde yurt dışına çıkarılmış tarihi ve kültürel eserlerin, taşınabilir eserlerin tekrar yurtta kazandırılması noktasında mücadele veriyoruz. Yani bizim sadece restoratör, mimar, mühendis değil, sanat tarihçisi, aynı zamanda müze araştırmacısı, aynı zamanda bu kaçakçılıkla alakalı bilgi ve tecrübeye sahip kişilere de ihtiyacımız var. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Biraz önce söylediniz Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi. Gerçekten Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'ni Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde kurduk ve biraz bu alandaki eksikliği gidermek için de kurduk. Kendi mimarlık fakültemizde bunu gerçekleştirmeye çalışacağız. Bir başka şey daha yapıyoruz. Yani şu anda Güzel Sanatlar Fakültesi diye organize ettiğimiz alan Üsküdar'daki Atik Valide Külliyesi. 20 bin metrekare kapalı alanı var. Bunu şunun için söylüyorum. Orada yetişecek olan restoratör ve mimarlar zaten eski eserin içerisinde yetişecekler. Yani bir kere eski eserin ne olduğunu, tarihi eserin ne olduğunu yaşayarak, okuyarak ve orada yaşayarak tüm dokularına kadar orada hissedecekler. Ve bu anlamda da ben yetişecek, oradan çıkacak olan, mezun olacak çocukların veya böyle mekanlardan mezun olacak çocukların daha fazla tarihi eserlerin korunması ve geleceğe aktarılması noktasında daha faydalı olacağını da Kendi şahsi düşüncem olarak ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.